Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağım. Aa, clean ya. Keşke imposter olsaydım. Arkadaşlar kesinlikle hile kullanmadım. Bu Steam'den aldıklarım kıyafetler. Yani şey demeyin, hile kullandım. Yani demezsiniz de söyleyeyim dedim. Imposter. Sen düzelt. Hadi, hadi düzelt hadi. Ay. Ay çok tehlikeli. Çok tehlikeli, çok kişi geldi. Yani birisi bana, beni bana bana vuracak kesin ya. Ben hemen çıkıyorum. Düzelttiler. Navigation. Navigation. Burası değil. Hop hop hop. Ya arkadaşlar bu oyunda en sevmediğim şey böyle adamların imp impostor olamadıkları için oyunu terk etmeleri böyle. Hop. Med Bay'de scan olacağım. Birisini peşime takabilsem yani orada görev yapar. Aa, imposter! Imposter! Imposter'ı gördüm. Uf. Dur. Neydi ya? Uf, E. Uf. Vented. Vented. Navigation. Aa, bana mı suç atıyor? Navigation. Navigation. Ben ona verdim arkadaşlar. Ne oldu? What? Adam herhalde ona oy verildiğini anladı, çıktı arkadaşlar. Yani en sevmediğim şeyler böyle çıkıyorlar ya. Yani arkadaşlar şuradan istediğim peti şuradan dört tane dört petlik şeyim var arkadaşlar, yani dört pet. Robot mu alsam bence şey, evet, color.
Hadi hadi imposter olurum hadi. Hadi. Hadi ya crewmate. Ya kim çıktı? Kim, niye başlattım bir oyunu? Arkadaşlar böyle bir de hemen başlatanları hiç sevmiyorum. Tamam tamamladım mı? Evet, tamam, tamamladım mı? Yapmadı imposter. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Imposter. No hack be. Hack değilim. Hayır. Ya, ben ben zayıfım. Gerizekalı. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nasıl? Nasıl lan? Sıçtık. Navigation'ı ha. Yapmış, yapmış gibi gö- gösteriyordu. Çıkmayın be. Ya arkadaşlar hile yapmamı isterseniz söyleyebilirsiniz. Yani hilede sadece oyundan atıyor bildiğim kadarıyla inşallah. Ya yaparsa da yani çok bir şey kaybetmem. En fazla iki şey kaybederim. Yani kostüm kaybederim. Yoksa ben şeyden devam ederim. Ben şeyden dediğim söyleyemem ha. Bu istekten devam ederim yani. Hem, hem hemen de oradan oynuyor. Çok bir şey değişmez. Hop. Şurada, şuradaki görevi de yapsam fena olmaz yani.
Hop. Dım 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 dım. Aa, elmas arkadaşlar. Stickman'deki elmas. Ya. Bakın arkadaşlar, çocuğum orada oturmuş üzülüyor. Yani şerefsiz ya. Öf. Arkadaşlar videolarda dediğim gibi böyle sinirlenirsem çok şey almayın. Çok ya. Aman sabotaj. Benzo özür dilerim. Ama arkadaşlar görev yapmış gibi davrandı böyle. Yapamayacaklar. Yapamayacaklar. Ve patlayacaklar. Reaktör Midtown. Ha, bittiler ki. Aa, adam sabotajla oyun kazandı arkadaşlar. Bum. Ya niye olmadı ki bu? Hack mi var? Eksi saniye sayı. Şuradan security'den bakayım. Yok. Nani? Tamam. What? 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 Arkadaş reaktör... E sen kimi çağırıyorsun ki? Kazanmadın sen. Arkadaş oyunda kesinlikle hack var bu arada. Arkadaşlar çıkarım oyundan, nasıl olsa öldük. Arkadaşlar hemen ne kadar olsun. dörde beş mi? Hayır çık.
Hop, turuncuyuz. Tamam, turuncu da kabulüm. Arkadaşlar çok istediğim şey vardı yani böyle web oyunları oynamak oynamak istiyordum da arkadaşlar, yani çok şey yapamayacağım çünkü şey olduğu için. Abode Flash gittiği için bye bye Abode Flash. Ay gör, görünüm alanı çok kötü ki. E ben burada nasıl şey yapacağım, görev yapacağım? Neredeymiş görevler? İlk baştan şuraya gideceğim. Beni alacaksın değil mi? Ha nereden vurdun sen? Ay. En azından duvarların içinden geçebiliyorum. Bak. Öld öldür müsün, öldürür müsün ya? Nasıl bir saçma bir görev bu? Tamam. Ne yapacağız? İçindeki suyu mu dolduracağız? Anlamadım ki. Ya ben arkadaşlar en, oyunda en saçma bulduğum şey. Görev atılanları gösterirsin sonra. Niye görev yapmaktan alıkoyuyor ki insanları? Ama bu sefer de impostor'un şeyi ne olur yani? Impostor kazanması daha zor olur böyle yüz yirmi saniye. Oh, hadi herkes versin. Arkadaşlar voltların çok uzun sürmesi böyle. Arkadaşlar bazen çok sıkabiliyor Among Us. Ay, ne zaman bitecek? Arkadaşlar gece çekiyorum videoyu, biraz esnersem özür dilerim. Kime verdiler? Bakalım o mu imposter? Yok, geçtiler. Arkadaşlar bazen imposter'ın kim olduğunu bile unutuyorum. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Evde tek değilim dediğim gibi misafirler var. İnşallah gelmiyordur. Onun, onun da kızları var. Böyle küçük yaşta. Hop. Niye çıkıyorsun? Hop. Hı. Sonra nerede var? Ay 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 ay. Ay. Aa, buralara geçebiliyoruz mu? Hmm. E sonsuzluğa doğru gittim ben o zaman. Hı hı. O niye duvar koymamış ki yani, saçma olurdu. Duvar koyması daha iyi olurdu. Suyu mu dolduracağız?
Abi burada da birini almışlar. Yani çıkayım ya, niye yapıyorsan görev ederim. Arkadaşlar ben de böyle çık, çık çıkmama şeyi var ya. Aa, inşallah ses gelmiyordur. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Among Us'ı seviyor musunuz? Yoksa Among Us yerine başka güzel bir başka oyunlar mı oynayayım yazabilirsiniz böyle BlueStacks'ten. Dın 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 dın. Arkadaşlar döndüm. Ama şimdi öbür, öbür şeylerdeki gibi değil bu sefer. Hayır. Abi niye ben bir impostorla oyun, oyuna giriyorum ki? Aa, ya crewmate ne ya? Çık şu oyundan. Bir, bir oyundan çıksam da bir şey olmaz arkadaşlar. Dın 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 dın. Arkadaşlar oyuna en iyi en iyi yapmak gereken şey ölmek ya da impostor olmak için hile, hile hileli oynamak. Ama burada çok hızlı ya. Bir şey olmaz. Ama hileli oynayınca arkadaşlar bazı hileler böyle bilemiyorsunuz. Böyle impostor yapmıyor bazı hileler. Sadece böyle speed ayarlıyor. Mesela ben bir hile indirmiştim. Hani adama impostor olmadım adam, adama taktım bıçağı arkadaşlar. E, oyundan direkt kilitlendim öyle tak bir. Oo, bu sefer oldu. Arkadaşlar giderken böyle hemen bir yeri hemen sabote et. Tamam, ettim elektriği. Yaptım mı babali? Öyle adam. Aha, taktım uçu. İnşallah. Aa, göremiyorlar zaten. Oha ya. Arkadaşlar impostor olamalılar diye çıkıyorlar hep. Ona çok sinirleniyorum. Bizim adamlar da almış iki üç kişi. Ya. Çek şunu.
Hmm. Yani inşallah arkadaşlar arkadan ses gelmez. Bu da çok yavaş bir ya. Of. bir x bir x ne ya? Imposter'ı bari hızlı olsaydı. Ama anlardık arkadaşlar böyle yanında iki dakika tak takılınca. Yani ya yine mi imposter'ım? İnşallah çıkmazlar. Ama bunda da yürümüyor ki ya. Öyle yürürken elektriği hack hack hack, hadi hadi sabotaj. Sabotaj kankalar. Tamam, elektriği yaptım mı? Ya, ya niye orada hemen bir, bir kişi alıyorsun ya? Ben ben değil, oraya değil. Oraya oraya. Hop. Ya bu ne ya? Biz imposter olsam da arkadaşlar hiç keyif almıyorum. Böyle direkt çıkıyorlar ya. En sevmediğim şey o. Dın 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 dın. Evet, tamam, burada her şey normal. Bakayım. Evet, evet. Clear speed. Crewmate vision. Tamam. Aa, bu sefer de crewmate oldum. Kesin çıkmayacaklar bu sefer de. Arkadaşlar kendimi şey yaptırtacağım öyle. Ay, ay imposter diyeceğim. Aa, yok adam çıktı. Kimse görmedi mi? Öldürsene beni kanka. Nerede o siyahlı siyahlı bu siyahlıyı bulmam lazım. No, şurada da arkadaşlar inşallah size ses gelmiyordur. Tek kanka kanka tak bıçak. Yok. Ha, o değilmiş. Ben de siyahlı sandım ya. Birisi çıkmıştı da kim çıkmıştı hatırlamıyordum. Hmm. Arkadaşlar inşallah size ses gelmiyordur. Oy oy arkadaşlar siz, dışarıdaki sesle cebelleşiyorum sanki. Tam video çekiyorum böyle arkadaşlar. Ona göre konuşuyorlar. Ona göre programlanmışlar böyle. Allah Allah Allah. Hop. dokuz kişilik. Dın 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 dın. Aa, tamam başlıyor bu sefer. Ay tamam, iş abartı değil, her şey hiçbir şey abartı değil. Ya arkadaşlar küçük resimleri falan nereden tasarlıyorum diyecekseniz onları Canva'dan yapıyorum böyle küçük resimler, introdur falan. Onlar Canva'da çok işime yarıyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar böyle hadi imposter hadi ya yes. Samurai sanki da, e, kanka hile gibi görüneceğim, yapma bunu. Ya çıkmayın. Kanka tamam. Kanka sana bir takayım mı? Nerede? Fixing light.
Işıkları sabote ettim. Hop taktım. Başka kimse yok mu ya? Kanka gel. Hop taktım. Ya niye yapıyorsun? Arkadaşlar tam bir şey galiba. Ya niye yenmem, yenmem lazım diye ya. Üç kişi bir. Bir kişi arkadaşlar yani. Saçma olmuş biraz. Oyundan çıkanlardan kaynaklı galiba bu. Ee, Samira da çıktı. Aha, hadi size gelin bayram pazarına. Skip. Skip yazayım ben de. Skip. Ona ver kanka. Of, onu da dışarı attık. Arkadaşlar burası mantıksız olmuş. Yani iki imposter, biz yani bir takımız yani. Yani biz bir takımız. Yani istesek de yani burada karar vermemize gerek yok. Böyle tutup sürük ikimiz yani güçlüyüz. Hop hadi kazan. Niye kazanmadık biz ya? Aynen. Çok saçma bir şey oldu az önce. Allah Allah. Kanka çıkabiliyoruz mu? Hoppa. Ya arkadaşlar zaten videomuzun süresi bitmiş. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.